Bir kahvaltı indik, odamızı temizlemişler. Yatağıma da kalp yapmışlar. Aşk dolu bir yatak. <laughs> Senin de battaniyeni katlamışlar.
Ben çekmiştim.
Kırmızılı köy battaniyesi.
Manyak. <laughs> Ben çekmiştim zaten, ucunu böyle kıvırmışlar.
<laughs> Az önceki kokteyl çok güzeldi. Bugüne kadar içtiğim buradaki içtiklerim arasında en güzeli az öncekiydi. Şimdi yine sıraya girdik bakalım. Yine ona bırakacağım. Yine size bırakıyorum. Az önceki gayet güzeldi. Evet.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İlk başta bu kamerayı elimde tutup böyle ortalıkta kendimi çekme işinden biraz çekindim gibi. Çünkü yerli yabancı herkes inanılmaz bakıyor. Sonra fark ettim ki millet 360 kamera görmemiş hiç. Bayağı bir soran da oldu gelip yanıma bu nedir, nasıl bir şeydir diye. Yani o yüzden herhalde biraz ilgi çekiyor. Yoksa kendimizi video çekiyoruz ya da bilmiyorum. Bir de arkasında kamera var diye milleti çektiğimi de düşünüyor olabilirler ama kendimi çekiyorum tabii ki. Az önce dondurma varmış. Sonlarına yaklaştım. Son anda bir dondurma da yakaladım.
Pack das vorne in diesen Tag.
İrem Hanım, dondurma vardı. Yakaladınız mı dondurmayı? <laughs> Dondurma veriyorlar. Size izin var mı? Alabiliyor musunuz öyle her türlü?
Hiç denemedim biliyor musun? Yemek falan yiyebilirim.
Getireyim mi? Vallahi hiç sorun değil.
Ne yaptın biliyor musun?
Şu anda siz yoksunuz ama. Tamam, olmayın mı? Tamam. Yok, vlog çekiyorum ben genel olarak tatil, yani sadece şu an değil. İlk geldiğim günden beri vlog çekiyorum.
Var mı paylaştıklarını?
Aslında yeni bir YouTube kanalım var yani çok böyle çok fazla bir içerik yok. Normalde doğa yürüyüşleri yapıyorum ben Bursa'da. Orman içine falan yürüyorum ya da kendim seçtiğim arazileri, çok böyle bilindik yollar değil, arazi yürüyüşleri yapıyorum. Normalde onları çekiyorum. Şimdi buraya gelmişken burayı da çekeyim dedim. Öyle buranın da bir vlog olacak. Bir YouTube kanalım var.
Abone olalım.
3 tane abonem var. Çok yeni açtım kanalı. Kimseye de söylemiyorum. Hiçbir arkadaşıma henüz haber vermedim nasıl bir kanalım olduğunu.
Ne?
Kanalın adını yazsanız çıkmaz büyük ihtimalle. Şey yazın. Kaçış Misi Köyü. Misi Köyü. Aynen bu. Ama şimdi abone oldun. Videoda yoksun. Ne anlamı var? Ne izleyeceksin? Kendini görmedikten sonra neyi izleyeceksin yani?
Olsun, ne olacak ya? Beğendim de hemen.
<laughs> İyi, teşekkür ederim.
El sallayayım, tamam.
<laughs> İrem Hanım JollyTur'dan bize çok yardımcı oldu. Çok güzel ilgilendi. Otelden daha çok ilgilendi hatta kendisi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz kendisine.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Dondurma istemiyorsun o zaman.
Teşekkür
Peki o zaman görüşürüz. <laughs> İrem Hanım bana diyor ki oturduğumuzda bir şey içer misiniz? Dedim ben bütün gün bir şey yiyorum içiyorum zaten yani. <laughs> Çok bir şey yiyecek içecek durumum yok. Sürekli karnım dolu ya da hani böyle canım çekiyor, ay şundan içsem de. Dedim asıl sen bir şey içiyor musun? <laughs> Hatta hazır gelmişken burada da bir şey içelim. Havuza mı girseydim yoksa? Hem havuza girerim hem de içerim. Hayat böyle güzel. Bir kokteyl alabilir miyim? Size bırakıyorum. Yok. Olur mu? Sabahtan beri yapıyoruz ya. Tamam, o yapsın yine o zaman. Fark etmez ya, ben hep ona bırakıyorum. Hiç sorun etmiyorum. Dün de akşam da içeride başka biriyle yaşadık aynı şeyi. Dediler ki sonra şikayet ediyorlar. Ben de dedim ki hem kendi... Evet, dün başka biriyle de konuştum, öyle diyorlar. Hem kendileri size bırakıyor hem de şikayet etmesi saçmaymış.
Yani özellikle bu 2 gündür benim başıma çok geldiği için bırakmıyorum.
Haklısınız, siz de haklısınız.
Yaptığım adam gidip beni şikayet ediyor.
Anladım. Ben 2 gündür çok memnunum. Hep size bırakıyorum, hiç sorun yaşamıyorum. <laughs>
Siz yaşamıyor, bize yaşatıyor.
Anladım, anladım. Yok haklısınız, siz de haklısınız.
Dün yaptığım adam söyledi müşteri. Adam gidip beni şikayet ediyor.
Bir de gidip şikayet ediyor yani, size de söylemiyor.
Ya onlar zannediyor ki biz bilmiyoruz kimin şikayet ettiğini. Gelip bize söylüyor. Şu adam seni şikayet ediyor diyor. Şikayet ediyor. Neden? İstedikleri şeyi vermiyor. İstediğimiz şey zaten o listenin dışına çıkmamamız lazım. Ama biz elimizden geleni yapıyoruz. Ama buna rağmen yine adam gidip beni şikayet ediyor.
Açıkçası ben de listeden çok bilmediğimden ya diyorum işte yapılsın bir şey.
Yumuşak, sert.
Aynen, tatlı olsun, bir şey olsun.
Bu tatlı. Tatlı sert.
Tamam. <laughs> Gayet güzel. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin. Saçmalık yani şeyde videoda ses duyuldu mu bilmiyorum. Abinin sesi biraz uzakta kalıyordu. Voice focus açarım şeyde uygulamada ama hem işte şundan istiyorum diyorlarmış. Pardon. İşte bunlara bırakıyorlar. Listeden seçmiyorlar. Hem de işte barmenler, barmaidler bir şey yapınca beğenmeyip gidip şikayet ediyormuş. Bir de şikayet eden de yani Türkmüş, gidip adama da söylemiyor. Gidip başka şeye, başındaki kişilere şikayet ediyor. Bunların verdiği şeyi beğenmedim diye. O yüzden dedik abi ben oradan yapmıyorum. Yani dün akşam da aynı şeyi yaşadım. Adamın orada çalışanlardan biri yine aynı şeyi dedi. Abi dedi seç dedi listeden. Ya yok dedim ben hiç sıkıntı çıkarmıyorum aslında. Sorun olmuyor falan. Siz dedim takılın kafanıza göre. Yok yapmıyorum falan dedi. Sonra diğer yapan arkadaş dedim tamam o yapsın o zaman. Ben dedim sıkıntı yaşamadım ondan hiç. Sorun değil dedim. Yani ben 2 gündür içiyorum, kimseye de şikayet etmedim. O da bir dert yakındı bana. İlginç. Hem barmene bırakıp hem de bu niye bana bunu yaptın demek, ya o zaman istediğini seçeydin. Gayet güzel yapıyor. Yine böyle bir içeceğimiz var. Tatlı sertmiş. Çok güzel, efsane. Zaten ya bir insanın burada beklentisi ne olabilir ki? Hani çok spesifik kokteyller yok. Bildiğimiz aromalar, bildiğimiz işte içecekler, alkoller, vodka falan. Yani kısıtlı, böyle çok inanılmaz çeşitli şeyler olup. Benim mesela Burak var. Burak'cığım sana da selamlar. Sarımsaklı falan kokteyl yapıyor. Cacıklı kokteyl yapıyor. Yani zaten o tarz cins şeyler yok. Hani beğenmemen, neyi beğenmiyorsun o zaman içme, alkol alma yani. İlginç. Öyle, ben gayet beğendim. Şimdi biraz daha devam edelim. İçelim. Sonra yine havuz mavuz. Artık akşam oluyor. Hafiften Ortalıkta kararmaya başladı. Yani daha doğrusu gölge düşmeye başladı. Tüm havuz aydınlık değil. İyi de oldu aslında. Yanmıyoruz en azından böyle olunca. Evet, şimdilik böyle.
Baktım onlar çıktı zaten, çok durmadım ben de. Ben de sizi kameraya çekiyorum.
Yo. Buraya kadar geliyorduk zaten.
Yo, zaten çekeriz de.
Az önce odaya girdim. Daha ablam kapıyı açar açmaz alkol kokuyor dedi. <laughs> Dedim çünkü zurna gibi içiyorum. Zurna dürüm gibi içiyorum. Şimdi İrem Hanım'la dövmeciye gideceğiz. Tekrar burada buluşup.
Yanında Cleopatra Ink var. Cleopatra Ink geldi havuz kenarında şey yapıyor. Dövmeli olanları yakalayıp diyor ki yandayız, otele özel indirim var, gelin diyor. Tasarım yapıyoruz diyor, ücretsiz tasarım yapacağız. Konuşuruz ederiz falan. Ben de gitmeyi düşünüyordum bir ara. Yani yaptırmak istediğim bir dövme var aslında. Fotoğraf makinesi almak istiyordum. Fotoğraf makinesine param yetmeyince dedim ki bari ben bu parayı dövmede ezeyim. Tabii yine Cleopatra bilmiyorum. Çünkü piyasanın inanılmaz üstünde fiyatlar veriyor. O yüzden yani direkt Kleopatra'da yaptırır mıyım bilmiyorum. Ama gidelim bir konuşalım. Hem değişiklik ortam olsun işte, görelim bir. Hem bir sohbet muhabbet. Belki güzel fiyat verirler. Belki güzel bir tasarım yaparlar. Görmüş oluruz. İrem'le de konuştuk. İrem de bir dövme yaptırmayı düşünüyormuş. O da bir fiyat soracakmış. Öyle olunca işte konuştuk ettik, dedik madem iyi gidelim birlikte fiyat soralım. Onun da bir saate, bir, bir buçuk saate şeyi bitiyor, mesaisi bitiyor. Hatta 1,5 saat bile yok. Bir saat sonra mesaisi bitiyor. <clears throat> Mesaisi bitmeden gidelim bir soralım dedik bakalım. Şimdi onu bekliyorum. Bir odaya uğradım geldim. Az önce çektik, şimdi diyor ki yasak da olabilir diyor. Uyduruyor. İrem Hanım uyduruyor. Merhabalar.
Hoş geldin.
Otelde konuşmuştuk.
Aynen.
<laughs>
Müsaitseniz dizayn yapılsın. O şekilde fiyat.
Benim elimde hazır bir tasarımım vardı açıkçası.
Tamam, görelim.
Tamam.
Mehmet Bey, sizi böyle bir alalım.
Sen beni hatırladın mı? Bu sefer bunu istiyorum.
Video çekmemde bir sıkıntı yok değil mi? Vlog çekiyorum. Ya şöyle, kesin bu olacak diye bir şey yok. Ben kafamda böyle bir şeyler tasarladım. Sonrasında biraz şeyden çok emin olamadım. Yani çiçek, yaprak çok olsam emin olamadım. Biraz daha şimdi kolumdaki dövme de
Peki onun devamını mı yaptıracaksın, diğer kola mı?
yok. Bunu aynı şekilde, aynı koluma iç kısmına. Aynı buradaki gibi.
Birleşecek mi onunla?
Yani işte bu yapraklar, sarmaşıklar hafif birleşebilir. Çok %100 birleşecek diye değil de.
Şundan dolayı soruyorum. Siyah beyaz ya. Bu da renkli.
Hı hı. Hı hı.
Sıkmaz ya, aynı model ya. Gene tarzı.
Ya işte bunun tarzı biraz daha çok böyle hafif bir feminen kaçıyor gibi. Çiçekler, yapraklar falan biraz hem renkli hem de çok fazla var. Daha dark bir tema olabilir yine bundaki gibi.
Ne yapmak istiyorsun?
Ne zaman? Vallahi yani ilk önce benim için fiyat önemli.
Böyle bir şey 15 bin lira.
15 bin. Otel indirimimiz de 15 bin. Yani bir tane kart verdiniz ya, o yüzden soruyorum.
Yani zaten renkli olacağı için bayağı bir renk var.
Hı hı.
Çeşit çeşit renkler olduğu için.
Hı hı.
Her renge farklı yeri açılacak.
Know that you control me. Guilty self-affliction. Prey on me when I'm lonely. And I'm your willing victim. My friends already told me, but I don't wanna listen. 'Cause I love the way you hold me, and I don't need a reason. 'Cause I don't wanna be.
Слава богу, я вспомнила до того, как мы шли.
Yola çıkarken sordum, şu saç 1000 liraymış. Diyor ki abi standart fiyat 35 euro dedim. Benim standartlarıma uymuyor 35 euro. Turist standardı o. 1050 lira ne ya?
Şunu çantana koysana ya.
Burada abi de.
Ne eğlendik ama ha.
Take me up to heaven. Yeah, she got me reaching still. Nothing to stop me falling. Who knew that looks could kill? I don't wonder why I'm breathing heavy like the weight of it's on my chest. On my chest. 'Cause it ain't no lie.
Sabah 8.30'da kalkıp gece 11-11.30'a kadar sürekli hareket halindeyiz. Sürekli bir şey yiyoruz. Vücut böyle 5 dakika mola vermiyor. Bir kaydıraktan atlıyoruz. Koşuyoruz. Oyun oynatıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Kalkıyorsun hemen oradan gidiyorsun yemeğe. 10 kilo yemek yiyorsun. Hadi bir daha koş denize. Havuz, kaydırak. Gel bir şeyler iç, yat falan. Sahil voleyboluna da çağırdılar. Gidecektim bugün. İşte 4 gibi falandı. O sıralarda İrem Hanım geldi. Onunla konuştuk ettik. Ondan gidemedim. Ay yemin ediyorum her gece de böyle bitik bir halde oluyorum ya. Yani güzel bitiriyorlar adamı. Of Allah, tatil zor iş. <laughs> Her gün her gün gidiyoruz. Sürekli bir şeyler ye. Etkinlik, gez falan. Tatilde zor gerçekten. Buradan çalışanlara özeniyoruz yani. Ne güzel çalışıyorsunuz, belli bir düzen var. Gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Ne zaman ne yapacağınız belli. Özellikle memuriyet gerçekten çok güzel. Yani burada ne yaptığımız belli değil. Her an, her an bir şeyler içebiliriz. Her an kendimizi kaydırakta bulabiliriz. Gerçekten zor. Tatil yapanlara da buradan çok sabırlar.
İşte böyle biraz geyik yapayım dedim. Odada tekim şu anda, ablam aşağıda. Ben çok sıcakladım. Burada klima var. Klima altında böyle takılıyorum ben. Zaten artık yavaştan da uykuya geçeceğim. Bugün 28'i 26'sında geldik. Yarın 29'u ve 30'unda da çıkış yapacağız. Ay vallahi bitik haldeyim ya. Salsam şu anda kendimi uyurum yani ama biraz takılıyorum böyle klima altında. Telefona bakmaca, storylere bakmaca falan filan. Odayı gösterdim gündüz ama böyle gece göstermiş olayım. İşte böyle. O zaman artık yavaştan uykuya geçelim. Yarın yine uyanırız. Ben böyle kamerayı buraya kapatıp böyle bir kapanış yapıyorum ama sabah o şekilde kalkmıyorum. Öyle bir geçiş olmuyor. Ama yine de o şekilde yapacağız. Görüşürüz.